Aa! Abi bu, bu hareket neydi abi benim? Yani onu da aldım da benim o flash. Oğlum o flash'ı atmasam ben adamı kesecek miydim bilmiyorum da. O flash'ı attım ki hadi bana son otağı vur da öleyim diye. <laughs>
Uzun geldi galiba. Şurada mı gördüm? Burada mı? Bilmiyorum.
Hadi.
Aa!
Nasıl, o Q nasıl değmedi ya sana?
O Q niye değmedi lan bana harbiden?
Ne? Corki burada. The Mega Smurf. Bak The Mega Smurf Gnar gameplay dedi. <laughs>
Oo, bu fight neymiş böyle ya? Arkadaşlar trollemeyin ya.
İstemiyorum, istemiyorum.
Ya,
Hayır, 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 istemiyorum. İstemiyorum.
Go go.
Nereye gitti dive ya? Geldim.
Abi attık ya.
ben aldım onu ya.
Bekle ben,
Gel gel.
Aldım ben.
Yok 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 yok.
Lan. Abi Udyr ne yapıyor ya burada?
Buna yapacak bir şey yok ya. Flash attı çocuk. Bana bir şey yapamazsın da kanka. Terbiyesizlik yapma istersen. Terbiyesizlik yapma da kesmeyeyim seni kanka.
Ya ezik misin sen ya? Bu oynayış ne? Demin öldüm. Adam kötü oynuyor ama o kadar çok vuruyor ki. Base atmak lazım ya.
Bana baksana Osman.
Oh, this sucks.
Good afternoon, I P A V.
Aha. Pantheon bozuldu bu.
Aha.
Red'i var
Bir dakika, niye red buff'ı bunda?
Ananı s*** çok iyi oynadım ama.
Beni kesti.
Geldim ona da. Oha, dokuz yüz elli gold verdi adam.
Kayısa nasıl benimle aynı seviyede?
Evet kanka üç sıfır üç.
Yatın oğlum.
Aa,
ne yapıyor bu adam? Lol. Flash yok şeyin. şeyin. Ya ben öldüremem burayı. Şu an.
Sıkıntı yok. Ben de ölmem. Berke abi sana var gibi ya, bir dakika bekle. Berke abi. Berke.
Bu ne? He.
Adama çalımı bir koydum. Allah.
Ha, tamam, tamam,
oynarız ya bence.
Bence gereksiz gaza gelip açıldı aslında. yani.
Evet evet.
Karanlıkların içine girebilecekler mi? beş bin cana kadar düştü yalnız T S R.
Var Broken Blade'in.
E, Broken Blade ışınlarını şu anda kullandı. E, içeri doğru girmeye çalışacak yalnız Broken Blade yakalandı. Defansif ulti kullanmak zorunda kalıyor. Spika'nın başı dertte şimdi. Senna ultisi orada skorların alması için yeterli. Baron'u alacak mı? Baron'u aldı. Spika ne yaptın? Spika ne yaptın? Baron'u hayatta kalmak için kullandı. Hayatta kaldı evet ama çok felaket çok.
Kanka biraz abarttın ama artık sanki ya. Çocuk bizde bu arada alay ediyor arkadaşlar ha. Vallahi dalga geçiyor çocuk bizde. Smite'la keseyim dedim de cici ya.
Biliyorum ben de. Çok güzel bir counter. Oy, oğlum.
Beyler tamam, şimdi anladım ben neden böyle. Ana Nasıl? Nasıl? <laughs> Orospu çocuğu.
Herifler ne outplay oldu yalnız ha.
G L.
Ver.
Adam flash da attı herhalde ya.
Azim sağ buradan.
Dikkat et. Syndra da koşuyor burayı. Ha, çok iyi. Aa! Aa, hayır ya. Ulan chat'e bakıyordum donate'e veya sana mı bakıyordum, bir şeye bakıyordum, oyun önüme bakmıyordum ya. Ah.
Benim için o kadar worth ki. Animasyon iptalini görebildiniz mi? Çünkü çok net gözüktü. Geçen gün konuşmuştuk yapılıyor mu yapılmıyor mu diye. Yapılıyor. Ultim arkada gözüktü ama öne attım.
N T miydi int miydi ya arkadaşlar orası? Biraz int sanki ama. Çok güzel be kanka. Şu an kaçmam lazım işte. Şu an kaç.
Flash yok edik yanım.
Ee, ikisine zaman kazandırmak.
Kramer'ın başı dertte, arkaya ekstra ile girdi. Peanut'ı bu arada direkt olarak sersemletmeye çalıştı ama Saçar Tohum'la Peanut'ı orada yakalıyor. Peanut'ın ultisi onu orada kurtaracak mı? Bu arada yalnız arkadan gelen Şie şifa da kullandı yanılmıyorsam orada ve Peanut'ın hayatını kurtardı, inanılmaz. Kramer da hayatta uyutuldu bu arada Leon orada. Arkada sersemletme kullandı. Selfmade'in düşüşünü görebiliriz burada. Son vuruş kimde kalır? Selfmade'in üzerine Orianna'da ufak da olsa bir kalkan. Hayatını kurtaracak mı Şie? Ölümden döndü. Bir de skor aldı utanmadan. Yaylım ateşi gelecek mi? Geri geldiği yerde Şie'yi alacaklar. Yalnız Reckless berbat bir yerde kaldı. Fnatic Bu işi niye bu kadar uzattı?
Rezalet çıktı.
Gerçekten rezalet çıktı.
Şuradan geldi Renekton'dan.
Renekton da geldi oraya yalnız ikide iki alır mı orada? Bir de bir kişi alabildi karşılığında. Dört skor birden verdiler. Bu ne? Bu ne? C grubu aklınızı yitirirsiniz, aklınızı.
Aslında var ya, bir tane daha gank atarım ben buraya, biliyor musunuz? Biraz zorlama bir gank ama.
Şey oldu. Hmm.
Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Gel gel gel. Gel oğlum sen de gel. Sen de gel. Oğlum kes onu lan. Şşş. Bak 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 gözüm kapalı. Ay! <laughs> Hop Malphite buradayım babacım. <laughs> Koydum onu. Set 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 set. Abisi abisi gel. Dino Dino hop E'ye bir dodge. Bak hop Q'yu attım. Ananı s- öldük. Çok götümüz kalkık ya hareketler sergiledik beyler.
Kindred top'ta. Nidalee'nin arkasına. Tam bottan tavrı aldık gibi. Kimse gitmiyor bota.
Kanon.
<laughs> Yer mi Anadolu çocuğu o flash'ı ha?
Zannetmeyin gücüm bitti yorgunum. Zannetmeyin suskunum. Zannetmeyin artık yokum. Fırtınalar öncesi hep böyle durgunum Osman'ım. Devam. Yeah. Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?